Sıçrayla kullanıyorum. Ulti ile burayı besliyorum. Zed yine ciddi hasarlar veriyordu ama B C'yi de aradan çıkartıyoruz. İlk ultimizi attık. İkinci ultimiz tekrar geliyor. Tekrar bir tetikledik. Ama uyu bir teklersek çok güzel olur. Şahlamak isteyen kanalımızın değerli üyesi bu heyecan dolu Wukong videomuza, Platin Ligi'nde dereceli olarak muhteşem jungle eğitici videomuza sen de hoş geldin. Bu heyecan dolu videomuza başlamadan önce videomuzu beğenerek desteklersen çok sevinirim. Şimdi Wukong'u daha önce hiçbir videoda bu şekilde görmedim. Platin Elo'da nasıl etkili jungle oynayacağız? Hemen karşı jungle'ı bir kontrol ediyoruz. B C'cim orayı iyi savunuyorsun bakıyorum. Orayı da bir wardladı. Şimdi başlıyorum. Wukong'umuzu hemen bir kill'lerini ele alalım. Ondan sonra etkili maçımıza geçelim. Bu ekranda gösterdiğim build ile de ben jungle'ımı oynuyorum. Birazcık daha farklı diyebilirim. Birçok kişi bu build'i veya rünleri kullanmıyor. Benim tarzıma göre bu build'i ve rünleri keşfettim. Birçok standart maçta gördükten sonra artık dedim bir jungle dereceli olarak girmenin vakti geldi. Wukong'umuzun pasifi her bir rakibe vurduğumuz zaman yük başına yüzde üç ek hasar veriyor. Maksimum beş yük birikiyor. Gördüğün gibi şu an mesela Blue'da beş tane yük birikmiş. O yüzden her vurduğum saldırı ilk vurduğuma göre ek olarak yüzde üç, yüzde üç, yüzde üç derken toplamda beş vuruş attığımız zaman rakibe yüzde on beş ek hasar vermiş oluyoruz. Birinci yeteneğimiz sopamızla geliyoruz. Bir tane sağlam çakıyoruz. Ek fiziksel hasar veriyoruz. Artı olarak bir can iyileşmesi sağlıyoruz. İkinci yeteneğimiz ise bizim kopyamızı bırakan bir yetenek. Eğer nereye atıldıysak oranın arkasına bir kopya bırakıyor ve eğer orada rakip varsa da bir buçuk saniye görünmez oluyoruz. Bir buçuk saniye görünmezliğimiz bitene kadar da o kopya orada bir rakip varsa ona yüzde elli hasar vurmaya devam ediyor. Üçüncü yeteneğimiz ise rakibe atılıyoruz ve ek olarak orada üç kişi varsa iki tane kopya yolluyoruz. Eğer kimse yoksa diyelim orada bir rakip yok, tek bir kişi var. O zaman ek yüzde on beş hasarla birlikte kopyalarımız rakibe atılmış oluyor ve dört saniyede bizim ek yüzde otuz beş saldırı hızı kazandırıyor. Ultimiz ise enfes bir ulti. Sopamızla çevremize dönüyoruz. Aynı Garen gibi düşünebilirsin. İlk tutturduğumuz rakibi havaya savuruyoruz ve ultimiz açık olduğu sürece de bize ciddi bir hareket hızı kazandırıyor ve sekiz saniye sonra da ultimizi ikinci kez tekrar kullanabiliyoruz. Artı olarak bir güzel bilgi. İkinci yeteneğimiz diyelim kopyayı bıraktık yani. O kopyayı bıraktığımız yerde kopyamız aktifse ve biz de ulti attıysak hem kendimiz ulti atmış oluyoruz hem de orada kopyamız da ulti atmış oluyor. Çift etkili bir ulti sağlamış oluyoruz. Ve sen Wukong'u beğeniyor musun? Anlatıldığı kadar, abartıldığı kadar güçlü bir kahraman olduğunu düşünüyor musun? Bununla alakalı görüşlerini aşağı yorumlara yazmayı unutma. Tabii platin, zümrüt karışımı olduğu için rakipte skorlar gördüğün gibi üç buçuk dakikada olmasına rağmen sıfır bir diye çok sakin gidiyor. Ben de dikkat ettiysen daha çok jungle'ımı dönmeye ağırlık verdim. Daha çok gank değil de şu an mesela ejder gelecek. on saniyem kalmış. İlk gank'imle başlayacağım daha yeni. Acele bir gankler, zayıf bir gankler atmak istemiyorum beş level ölmeden önce. Ben burada bir ejder savaşı istiyorum. Çoğunlukla Zed zaten mid'e gitmiş. Bakıyorum ama bu jungle'da benim tam ters lane'imde hemen ejdere giriyorum. Bu arada canlar bir sonraki videolardan birazcık bahsetmek istiyorum. Biliyorsun ki sıfırdan lig kasma rehberimizde Gümüş Ligi'nde açıkladı. Gold Ligi'ne doğru gidiyoruz. Bir sonraki videomuzda Gold Ligi olacak. Ama oyunu diyoruz ki bunu atmadan önce şöyle bir hemen ejderi çalmak istiyorum. Oy, az daha Zed'e kaptırıyorduk. Zed geliyor bizimkini atıyor. Bak kardeş affetmem. Temiz bir ultiyle beslerim. Seni buradan çıkartmam Dulu Bey.
Hadi görüşürüz güzel kardeşim. Bir sonraki videomuzda lig kasmada Gold Ligi ile devam edeceğiz. Ama diyorum ki oyunun en ince ayarlarının verdiğimizde bir video gelsin ve çok beklediğin build nedir, nasıl yapılır, eşya dizilimi nedir, rün dizilimi nedir, bu tarz bir video da bekliyorsun. Hangi video öncelik bekliyorsun, bununla alakalı görüşlerini yoruma yazarsan ona göre daha önce o videoyu atmak isterim. Şöyle bir midden de ilk kulemizi yarıyoruz. İlk killimizi de aldık, kulemizi de aldık, tertemiz bir şekilde ilk itemimizi de alıp kendimize geleceğiz. Ne kadar çok yüksek lige çıkarsan o kadar çok agresifliğini biraz daha dengelemen, biraz daha kendine gelmen, attığın şeylere girdiğin gankler olsun, saldırılar olsun, savaş olsun daha çok tartman gerekiyor. O yüzden gördüğün gibi hiç agresif oynamıyorum. Yani birçok kişi video çekerken görmüş Wukong hayvan gibi agresif oynamış. Standart maçlarda şeyler yapmaya çalışmışlar ama dereceli de aynı şekilde işler, olaylar öyle dönmüyor. O yüzden daha dikkatli oynamanı Wukong'da tavsiye ederim. Çünkü Wukong abartıldığı kadar benim şahsi görüşüm o kadar aşırı güçlü bir hero değil. Şimdi ne yapıyorum? Hemen bir boşluk. Z tapa fokuslanmış. Hemen gidiyoruz. Bir de alamet kazandırıyoruz takıma. Yani ben bu oyunda vakit geçirdikçe, şöyle aylarım verdikçe agresiflikten çok biraz daha defansif oynamayı, biraz daha oyunun verdiği kazanımları değerlendirmeyi ağırlık veriyorum gitgide jungle olarak. Bu kazanımlar nedir? İşte ejderler olur, büyük canavarlar olur. Daha sakin, gerçekten kazanabileceğim savaşlara girmek olsun. Hani hangi hero'yu oynarsam oynayayım bunu biraz daha anlıyorum. Bu Yasuo'yu keseceğimizi düşünmüyorum ama en azından bir oynayabiliriz. Çocuğu biraz daha trade kazandırabiliriz. Yasuo the God ya, zaten çocuk aşırı hard Yasuo main. Yani o çocuk kolay kolay hata yapmayacaktır. Ama ben alametimi buraya kullandım. Neden? Mid'i zaten yarmışız. Top lane'deki kulemizde bayağı hasar vermişiz. En gıcık kule şu an burasıydı. Hadi Darius'a temiz bir kill kazandıralım derken ne oldu? Bu kuleyi de rahatlatmış olduk. En öndeki kuleler halloldu. Şu an ben ne yapıyorum? İleride çıkaracağımız büyük savaşlarda, büyük T F'lerde biliyorsun Wukong çok etkin rol alıyor. Wukong'un ultisi T F'nin seyrini değiştirecek muhteşem bir ultidir. O yüzden T F'de bir şeyler yapmak istiyorsan iyi bir şekilde kasılman lazım. Mesela ben şu an karşı jungle'ı direkt çalıyorum Blue'sunu. Ne yapıyorum? Kasılmaya çalışıyorum. Bak Zed daha yeni fark etti ama çoktan ben Blue'sunu çalmıştım. Blue'sunu oynadım. Neden? Ama bu Blue'su sıfır bir hero. Hiçbir şey yapamıyor. Onu düşüreyim, kendim güçleneyim ki ileriki T F'lerde iş yapabileyim. Yani T F'ye girmekte, savaş çıkartmakta, kill almakta hiç acele etme. Ve çaktırmadan sana kimsenin hiçbir videoda vermediğin özel bilgileri vereyim. Wukong Amumu'nun counter'ıdır. Camille de Wukong'u counter'lar. Jarvan Wukong'u counter'lar. Jax Wukong'u counter'lar. Bu üç kahramandan, bu üç jungle'dan biri karşındaysa Wukong almadan önce iki kere düşün derim. Top lane'de iyi bir savaş çıkarmamız lazım. Burada iyi bir T F kazanmamız lazım. İkinci ejder çıktı. Haydi gençler şu top lane'de tertemiz kill'leri çıkaralım. Bir iki skor alalım. Beni çekmen çok iyi oldu güzel kardeşim. Şöyle bir ultimi yiyorsun gençler. Şu T F'yi de kazanıyorsunuz. Hemen Jhin'i de desteklemeye geliyorum. Hemen bir sıçra, hemen bir ulti. Jhin'i de aradan çıkarıyoruz. Hemen tertemiz bir şekilde ejderimize girelim. <laughs> Jhin diyor ki ya diyor kardeş İlk defa B C diyor, çekti diyor. Çekti yüzünden de öldük diyor ya. Doğru, çocuk beni çekmeseydi bu kadar rahat alamazdık yani. Çünkü tam ultima çıktı. Bu arada canlar diyebilirsiniz ki abi diğer YouTuber'lar Wukong'un videosunu çoktan attı. Sen niye üç günde olsa geç kaldın? Çünkü canlar diğer bildiğiniz YouTuber'lar <laughs> bizden durumları çok daha iyi, çok daha fazla kazandıkları için oyuna para harcayıp Wukong'u alıyorlar. Anında videosunu çekebiliyorlar ama benim maalesef böyle bir imkanım yok. Ben Wukong'u almak için bütün görevlerini tek tek bitirdim. Yaklaşık bu videoyu sana hazırlamak için iki günümü aldı. Bütün görevlerini bitirdim ve onlar gibi standart maçlarda değil de gerçekten dereceli maçlarda hakiki bir Wukong videosu çıksın istedim. Yani önemli olan standart maçta maharetlerini göstermek değil. Gerçekten hakiki bir ligde yeteneklerini göstermek benim için daha mühim. Bir video atıyorsam onun bir anlamı olmalı diye düşünüyorum. Orada da çok temiz T F kazandı bizimkiler. üç kill aldı. Benim gitmeme dahi gerek kalmadı. Elinize sağlık. Artık takımı kastırdık gençler. Nasıl? İki tane ejder aldık. Bir tane alamet aldık. Artı olarak şöyle tertemiz bir şekilde Wukong'u göndermiyoruz. Wukong nereden çıktı lan? Abu'yu göndermiyoruz. İlk ultimizi attık. İkinci ultimiz tekrar geliyor. Tekrar bir tetikledik. Abu'yu bir teklersek çok güzel olur. Of. Alırsın güzelim. Eline sağlık. Bende kaldı. <laughs> Hemen gidiyorum. Bir daha bir Blues'unu çalıyorum. O çocuk kasılsın istemiyorum. Şu an T F'ye yönelik saldırılar yaptık. Kill'e yönelik değil. Takımı ciddi kastırdık ya. Artık bu takım oyunun seyrini değiştirecek. Ben jungle olarak normal standart yapmam gerekenleri bile yapsam bu takım artık taşıyacak kapasiteye geldi. <laughs> Adam Blitzcrank almış, bir totem koymadı şerefsiz çocuk haklı. Yasuo'cum gel. Yasuo the God'mış. Daha hard Yasuo main'sini ağzına tükür. on saniye kaldı ultime. Birazcık sabredin gençler. Şöyle tertemiz bir şekilde giriyoruz. Bu çocuğu da B C'yi de en azından aradan çıkartırsak çok güzel olacak. Hadi. Tamamdır, bende kalıyor ki çaktırmayın. Q'nun hasarının adına diyorum. Q'yu çünkü fullledik, artık Q'muz çok güçlü vuracaktır. Ben ilk önce Q'yu yani birinci yeteneği fullüyorum canlar. Ondan sonra ikinci veya üçüncü yetenek size kalmış ama ikinci yeteneği fullerseniz daha iyi olur. Çünkü ikinci yeteneğiniz çok geç geliyor. O yüzden ikinci yeteneği yatırım yapabilirsiniz. Sonra üçüncü yetenekle zaten ultide otomatikman her geldikçe yatırım yapıyorsun. B C'yi de aradan çıkardık. Midi bir temizleyeyim. Her zaman kasılmaya yönelik oynuyorum. Kill üzerine değil. Ezreal'e de hemen bir sinyal verdim. Güçlendirmemi al artık redimi kesebilirsin dedim. otuz saniye kaldı ejdere. Red'i aradan çıkartabilirsek çok güzel olur. Haydi bakalım tertemiz bir şekilde girelim. Sıçrayla kullanıyorum. Ultiyle burayı besliyorum. Zed yine ciddi hasarlar veriyordu ama B C'yi de aradan çıkartıyoruz tertemiz bir şekilde. Görüyorsun ya T F'nin seyrini nasıl değiştiriyor. Hero'nun ultisi çok etkili. Yalnız gençler Yasuo aşağıdan yarıyor ya. Spin push yapıyor. Ama tapı bizimkiler aldı. Oradan da bir kule alır. Artı olarak bir ejder kazandırır. Bu maç bir de canlar Platin Ligi'nde Wukong'la sıfır hata maçı yapmak istiyorum. Yeni hero ama çok çabuk alıştım. Çok çabuk el yeteneğime uygun bir hero oldu. O yüzden sıfır hata maçı çıkarmak istiyoruz en azından. Şöyle bir baronda desteklerseniz en azından. Gençler Jincim zaten tapta dört kişiler. En fazla saldırsalar dört kişi kaldırırlar derken Amumu da Red'inde üç kişiler, imkanı yok. Bu baronu alamazlar. Tertemiz bir şekilde takıma da baronumuzu kazandırıyoruz. Şu Blues'unu da çalalım. Temiz bir ulti atacağım. Sakin oluyorum. Ultimi çok güzel tutturmam lazım. Şöyle giriyoruz.
Hadi bakayım ikinci ultimi de yiyorsun Zed'cim. Hadi görüşürüz. Ammu da ultimi yedi. O çocuğu en azından çıkarttık aradan. Ammu da çok ciddi hasar yemişti. Mid'den yarıyoruz burayı. Ammu orada olsa da hiçbir şey fark etmeyecektir. Haydi gençler, bitiriyoruz maçı. Heyecan dorukta. Bitirmemiz lazım artık. Neyse bizimkiler de öteki lane'lerden de yarıyor. Hiçbir şansları kalmadı ya adamların. Adamlar kafasını kaldıramadan oyunu bitirmiş olduk zaten. Hop Amumu ufak ufak hasarlarını veriyorum kardeşim. B C sen de şunu alıyorsun yavru ceylan. O öldüm öleceğim. Fazla agresif aldım olsun, bana kule girdi. Takımım şu an zaten oyunu bitirdi ve koruyucu meleğim de var. Canlar, bu heyecan dolu yepyeni şampiyon Wukong'u açıkladığımız öğretici maçını çektiğimiz kaliteli jungle'ını oynadığımız sıfır hata maçımızın da videomuzun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki daha nice güzel kalite kokan video yayınlarda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Halen şahlamak isteyen kanalımıza abone değilsen de aşağıdan abone olmayı unutma. Hoşça ve sağlıcakla kal.